Merhabalar. Bu video Medyascope'da en son İlahiyat Kahyalığı başlığıyla yaptığım konuşmanın girizgahında bu pandemi vesilesiyle tam kapanma döneminde getirilen içki yasağına dair bir kısa açıklama yapmıştım. O açıklama orasından burasından yorumlandı. Dolayısıyla onun üzerine istedim ki maksadım, meramım doğru düzgün anlaşılamamış. Bir açıklama daha yapayım istedim. Şimdi o yasakla ilgili olarak söylediğim şey, bu yasağın devlet tarafından konulmasının zamanı Ramazan'ın başı olsaydı daha uygun olurdu. Ben böyle uygun görüyorum anlamında değil. Yani bunlar böyle bir yasak getirmişler. Bizim sözümüz geçiyor. Kimse de önünde duramıyor. Derdimiz de eğer mübarek Ramazan ayına girdik, dindar insanların da gönlünü alalım gibi bir niyetiniz var idiyse Ramazan'ın başında yapsaydınız daha dürüst, daha tutarlı olurdu. Pandemiyle böyle bir yasağın ne tür bir illiyet bağı olabilir? Mantığı nedir? İzahı nedir? Ya bunun saçmalığını ve iç tutarsızlığını anlatmak için dile getirdim. Şimdi içki konusunda benim şahsi kanaatim bunun İslam'ın temel kırmızı çizgilerine, emir yasak çizgilerine az çok sadakati olan bir insanın cevaz vermesinin mümkün olduğuna inananlardan biri değilim. Dolayısıyla benim bu konudaki fikrim, zikrim ve hayat tercihim belli. Fakat bu benim özel hayat tercihim. Bu benim inanç alanım. Fakat bir de devletin halkla, toplumla ilişkisinde izlemesi gereken bir yol yordam var. İş oraya geldiğinde hayat tarzına takıntılı, devlet tasarruflarını asla onaylayan biri değilim. Bu noktada hala da devletin rejimi olarak üzerinde ismi yazan laikliğin taraftarıyım. Ve bu konuda çok netim. Geçmişte nasıl ki haklı olarak inançlarının gereği olarak başlarının kapalı şekilde okullarda, devlet dairelerinde çalışmaları, okumaları konusunda insanlar haklarının yenildiğinden, mağdur edildiklerinden yıllarca şikayette bulundular, haklıydılar. Çünkü o da bir laiklik adına yapılan bir hayat tarzına takıntılı bir zecri ve faşizan bir tavırdı. Devlet sopasıyla yapılan. Şimdi bu ben yaptım oldu tarzındaki biraz köylü fırsatçılığını andıran bu yasak, içki yasağı meselesi de devlet toplum ilişkisi bağlamında kesinlikle hayat tarzına takıntılı keyfi bir tasarruf. Devlet toplumun, insanların hanelerinin kapısını kapattıktan sonra kendi özel hayatlarında ne yediklerine, ne içtiklerine, ne giydiklerine dair burunlarını sokma aygıtı değildir. Devlet, kamunun haklarını, hukukunu gözetme, kamusal nizamı düzenleme. Evet, diyelim ki kamu nizamını rahatsız eden, bozan, o düzeni ayarlarını bozan bir soruna dönüşmüşse alkol meselesi, elbette ki buna tedbir almakla mükellefsiniz. Ama insanların, efendime söyleyeyim, gidip ilgili yerden alkol alıp kendi evlerinde alkol tüketmesi, o benim şahsi inancımın mevzu bahis edeceği bir konu değil. Herkes neyin ne olduğunu, din açısından neye ne dendiğini, neye haram, neye helal, neye yasak, neye günah, neye sevap dendiğini az çok bu ülkedeki herkes biliyor. Bilerek kendi hayat tercihini öyle planlamış, öyle düzenlemiş gidiyor. Buna şimdi sözümüz geçiyor, devleti biz yönetiyoruz, biz sevk ve idare ediyoruz, bizim gücümüzün önünde durabilen yok, ne dersek oluyor, kanun, nizam, anayasa artık ona da gerek duyulmuyor. Tırnak içinde tek şahıs üzerinden bütün işler iki dudağın arasından çıktığında ferman gibi buyruluyor ve yerini buluyor. Ben o zaman istediğimi dayatırım, istediğimi yasaklarım, istediğimi kaldırırım diyorsanız o zaman daha mertçe, daha dürüstçe ben laikliği de kaldırıyorum, teokratik bir düzen getiriyorum. Bütün nizamatı, toplumun hayatını A'dan Z'ye kadar şeriatın emir yasak sınırlarına ve çizgilerine göre bundan sonra planlıyorum ve bundan sonra böyle yaşanacak diyorsanız buyurun öyle yapın ama bunu bir köylü fırsatçılığıyla böyle efendim punduna getirip Garip şekilde tasarruflar yapmak, tabir caizse ülkede saçma sapan dünya kadar iş olurken, yani vakti zamanında şaka gibi Gümrük Bakanlığı'nın gümrük müdürlüklerine bakın böyle böyle bir hanımefendi var. Bu Cumhurbaşkanı'nın eşininle olan yakınlığını kullanıp yurt dışından böyle bir takım gümrüksüz mal ithal etmek istiyor. Ona karşı müteyakkız olun denen şahsı getirip kediye ciğer teslim eder gibi Gümrük Bakanlığı'nın başına getiriyorsunuz. Getirdikten sonra da epey bir sürede o bakanın da hiç sesi çıkmıyor. Meğersem iş bitiriyormuş. Hayırlı işler. Yani kendi özel firmasına ürettiği dezenfektanları devlete, Türk Hava Yolları'na fahiş fiyatla pazarlıyor, satıyor. Yani devleti kendisine yağlı müşteri yapmış. Böyle gariplikler, böyle rezillikler, pespayelikler olup biterken pandemi vesilesiyle araya bir içki yasağı sokuşturuluyor. Belli ki artık yönetilemez. Nereden tutsan eline gelen bir toplumsal düzen var. Bu düzenin bu dağınıklığı, bu perişanlığı görülmesin diye böyle kışkırtıcı, tahrik edici yasaklarla toplumsal bünyede kültürel olarak kamplaşmalar, efendim hayat tarzı zıtlaşmaları, yani tabiri caizse toplum bünyesinde cingar çıkarıp milletin gazını o şekilde almak veyahut en azından kala kala eldeki kemikleşmiş muhafazakar kitleyi tutmak adına böyle operasyonel tasarruflar yapmak hiç yakışık alan işler değil. Böyle gitmez bu işler. Şunu söyleyeyim, ben hayat tarzına müdahil olan devlet tasarruflarının her iki çeşidinden de, yani laikçisinden de bu muhafazakar din soslu olanından da nefret ediyorum. Dolayısıyla benim yaşamak istediğim, özlediğim, hayalini kurduğum sistem devlet inançlara karşı eşit mesafesinde durur. Hiç kimsenin özel hayatına girip, hanesinin içine girip ne yediğine, ne içtiğine, ne giydiğine, ne çıkardığına bakmakla mükellef değildir. Devlet insanların özel hayatlarına burnunu sokan bir aygıt değildir, olmaması gerekir. Sözün özü bundan ibarettir.